Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz, umarım keyifler de yerindedir, hoş geldiniz. Hocam yüz beş tamga imparatoruz, baya baya yüksek elo'dayız. Avrupa oyuncu sıralamamız şu anda elli elli beş falan, bunu da kazanırsak otuzlara doğru girmiş olacağız. E, bana autofill support attı, takıma gelen jungle, yani şu anki support dedi ki jungle'ı bilen var mı? Ben de direkt jungle'a geçtim, çok güzel denk geldi abi. Bana support gelmiş, çocuk support main, orada da jungle gelmiş. Swap dedik, şimdi Lillia aldım. üç oyunluk galibiyetlik serimiz varmış Lillia ile. Niye Lillia aldım? E, karşıda Gnar'ı ve Braum'u gördüm, direkt Lillia çektim. Adamlar Morgana Zed çektiler. Bunların jungle'ı kim abi? Ee, Gnar mı yoksa Zed mi? Morgana mid'e gider büyük ihtimal. A D C Corki, support Braum desek. Gecenin tomurcuğu kostümüyle mi girelim? Kışın seçilmişiyle mi girelim? Hep bununla oynuyoruz ya. Bu kışın seçilmiş serisi çok tatlı, çok güzel bir seri. O yüzden değiştirsek mi acaba? Şöyle takıma bakalım bu arada bizim. Jinx, Jayce, Aatrox, Nami olduk. Aatrox iyi oyuncu. Onun dışında tanıdığımız biri yok. Bir de rakibe bakmamız lazım. Şimdi Lillia'yı çalıştırabilecek miyiz kankalar? Karşıda iki tane tank var. Gnar ve Braum. Gecenin tomurcuğu girelim abi. Hep e, kışın seçilmişiyle mi oynayacağız? Bizde bir Jinx'in kostümü yok. Jinx bir tık yamepek ya da A D C bilmiyor gibi geldi gözüme. Normalde bu arada herkesin kostümü oluyor. O yüzden her ince ayrıntısına kadar info oluyoruz abi. Oyunlarda bundan sonra böyle. Oo, dört imparator düşmüşüz kanka. Evet, Jinx'te ustalık yok. Çok büyük ihtimal A D C main değil. Tek challenger'da kendisi. dört imparatoruz abi. Lobinin güzelliğine bak. J, e, Aatrox'umuz iyi oynuyor. Karşıdaki Gnar da çok iyi. Top bir Gnar abi karşıdaki. Top bir Gnar mı döver? Bizim Aatrox mu döver? Benim karşımda full kostüm bir Zed var. Jungle lan O S B. Evet, benim karşımdaki Zed full kostüm Jungle Zed almış. Karşıda Morgana, Corki ve Braum var. Adamların dördünde de Yone'nin resmi var abi. Bakın adamların şeyine bakın, splash art'ına. Dördünde de Yone'nin profil fotoğrafı var. Aynı anda hareket ediyor. Bir gözüm almadı değil. Şimdi karşıdaki Corki çok iyi abi. Adam dört hero'da top bir. Varus, Ezreal, e, Zeri'de top bir çocuk yanlış hatırlamıyorsam. Karşı A D C çok iyi. Bizimki otofil. Umarım çok fena dayak yemez bizim bot lane. Top elli Nami'miz, top iki yüz Jayce'imiz var. Aatrox'umuz da güzel. Jungle'da zaten ben de bayağı iyiyim. Bakalım kankalar, çok ilginç enteresan bir oyun dönecek. dört tane imparatoruz. Şu an e, oyunun en yüksek lobilerinden biri. Bir tane daha imparator olsa takımda beş imparator zaten daha üstü olmayacak. İnanılmaz yüksek elo'dayız. Hemen şöyle base'imizi atalım. Videonun başında bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da abone olun butonunun yanındaki zil butonunu tümü olarak aktif haline getirirseniz atacağım tüm videolardan veya canlı yayınlardan bildirim alabilirsiniz kankalar. Bu arada canlı yayınları artık Kick'e taşıyoruz. Hesabımı takip alın. Ee, son önümüzdeki bir iki yayın daha belki YouTube'dan açarım duyuru yapmak için. Sonrasında tamamen Kick üzerinden yayın açacağız. YouTube'a video atıp geçmek istiyorum her gün. Biliyorsunuz hem video hem yayın açınca kanal saçmalıyor biraz algoritma olarak. O yüzden canlı yayınlarımızı Kick'e alacağız. Lütfen Kick'ten hepiniz takip edin. Kick'ten yayınları açacağız. Şöyle ormanımızı dönelim bir yandan. Bu videoya da şöyle sekiz yüz dokuz yüz like atarsınız kanka. Bu kadar daha yüksek elo'da oynayan başka bir yayıncı var mı? Bilmiyorum, yoktur büyük ihtimalle. O yüzden bu videoya şöyle güzelinden like atarsanız böyle videoların devamı gelir. Bir yandan da ormana dönmüş olduk konuşurken. Bozulma sakın, çok iyi. Hemen kuşlarımızı da alalım. Benim elimdeki Lillia arkadaşlar erken oyunda zayıf. O yüzden bayağı bir Farm kesmem gerekecek. Rakipteki Zed de ultisi döndükçe gank atabilen bir şampiyon. Bir tık e, karma rotasyon oldu. Ben orman döneceğim. Zed gank atacak falan. Zed atacağı ganklerde başarılı olamazsa benim bayağı işime gelir. yirmi beş. Abi Zed'in blue'su duruyor. Buraya gelecek. yirmi beş geçe çıkıyor bu arada. Evet, yirmi beş geçiyor. Yengeç her zaman bir yirmi beşte çıkıyor arkadaşlar. Unutmayın. Lan az kalsın çalıyordu. Aha. Ne yapıyorsun lan? Güzel sattı. Güzel sattı. Çok iyi.
İnsanlar peşlerinden koşabilsin.
Buna zorlamaya gerek yok ya. Flash milash hiçbir şey kullan. Şu Zed'in ormanını çalayım, tamamıyla düşsün. Blue'su var da Blue'suna giremeyeceğim. Smite'ım yok. Bunları saldım ben. Şunun Zed'in ormanını çalayım Zed gelene kadar. Erken oyunda bayağı bir düşsün. Ultisi geç açılsın. Yengeci de alamadı zaten. Zed fena satış koydu buraya. Güzel. Morgana geliyor. Q'sunu çok iyi. Tamam, Zed Blue'sunu alıyor abi. Zed bayağı bir şey kaybetti. Hem ormanını kaybetti hem yengeci alamadı. O Blue'yu alıp aldıktan sonra base atacak bir daha. Ben o ara redimi medimi alayım. beş oldum. Zed çok güzel sattı. Allah'tan yengeci alamadı. Yengeci alsaydı e, bir tık daha kafa kafaya olurdu aslında. Öldürmemiz de güzel oldu. Çocuk manası yok. Bu arada Zed'le Red'den başlamış oğlum. Zed Red'den başlamaz ki kral jungle'da. Zed jungle metası var arkadaşlar. Ee, Asyalılar çok oynuyormuş. Metası yok aslında ya. Becerebilen oynuyor. Çok güçlü olmuyor Zed ormanda ama Zed'e jungle alıp Red'den başlamazsın bu arada. Skill dönmüyor bir kere, Blue'dan başlaman lazım. Oradaki yengeci alacak. Alsın, tamam, sıkıntı yok.
Gündüz düşleri,
Güzel, iki bir ya. Güzel başladık.
öğlen düşleri, akşam düşleri.
Oğlum Nami kışın seçilmişi girmiş. Keşke biz de kışın seçilmişi girseydik. Kombin olurdu. Mavi mavi. Şöyle şunu da alalım. Güzel. Tamam, buradaki yengeci aldı. Bizim Blue'umuz çıkacak. Biz safe oyundan devam ya. Safe gameplay abi. Zed bir gank atıyor. Ben geliyorum. Totemleri yok.
Yakalıyorum.
Üçünü, üçünü tuttum. Üçünü tuttum. Üçünü tuttum. Çok iyi, bunu da al. Oğlum çok güzel ulti attım lan. Corki'nin arındırı yok. Güzel güzel. Corki'nin arındırı olmasaydı onu da keserdik. Arındır bastı abi ultimi. Güzel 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 güzel. Çok güzel başladık. Çok güzel başladık. Sıkıntı yok. Yukarıyı daha fazla zorlamayın isterseniz abi. Mid'de bir sürü minyon gelecek şimdi. Ben ilk itemi de bitirdim. Güzel. Güzel. Aslında direkt bir Zhonya çekmemiz lazım. Direkt Zhonya alıp Zed'i oyundan kapatmamız lazım. Zed jungle iyi oluyor mu? Oluyor gibi. Kullanabilenler, iyi kullanabilenler gerçekten iş yapıyor ama Zhonya çektiğin zaman işlevsiz kalıyor abi şampiyon. Bir Zhonyalık işi var Zed'in. O yüzden çok tavsiye etmem ormanda. Zed sıfır iki oldu çocuk bu arada. Çok güzel, çok güzel. Çünkü bayağı düştü oyundan ya. Çok çok büyük satış koydu. Bu elo'da jungle Zed çalıştıramazsın reis bence. Bir de red'den başlamışsın. Bayağı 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 durumun kötü yani senin.
Ben bu saatten sonra biraz zor toparlayacağım bu oyunu ama. Bakalım biz ormanımızdan devam. Aatrox'a bir yardım edebiliriz. Bizim Aatrox kazanıyor gibi lan. Bizim Aatrox iyi oyuncu ya. Çocuk top lane'de karşısına kim gelse dövüyor. Ah tutmadı tutmadı. Tut, tutsa oynardık. Ulti atabilirdim ona ama sıkıntı yok. Alamet çıkacak. Zed alameti isteyebilir bu arada erken oyunda ama benim burada olduğumu biliyor. Terse de oynayabilir. Sen ne yapıyorsun? Ulti atayım mı buna? Bunu kesemez miyiz? Dur onu da tutayım ikisini birden. Güzel. İkisini birden tutayım dedim. Zed'i kestim. Onu keseriz. Yat aşağı. Çok iyi. Tertemiz kanka. Tertemiz. Zed alamete gelmiş dediğim gibi. Çünkü Zed erken oyunda kasılmak, öne geçmek isteyecektir. O yüzden alamete oynadı çocuk ama ben de erken oyunda öne geçmek istiyorum. Çünkü benim de şampiyonum erken oyunda damage atmıyor. Hemen alametimi de basalım. Çok sattılar oyunu ya. Zed mahvettin kanka rakip takımı. Dragon'u da alalım. Smite'ımız da var. E, sesler bozuluyor yine. İdare edin. Unutmazsam editte keserim oyun seslerini. Zed buna smite dener mi? Güzel denedi lan. Çıktı Zed oradan, tamam. Benim bu aralar smite'ım biraz dandirik gibi kankalar ya. Bilmiyorum niye böyle ama. Bu aralar elim smite'a gitmiyor. Çok soğudum oyuna abi. Eşleştirme bulmuyor. Gün içinde e, oyun oynayamıyorum. Yani kırk dakika, kırk beş dakika, bazen elli dakika sürüyor benim bir maç oynayabilmem. O maçı kaybettiğimde de video çıkmıyor. Yani çok zor video çekiyorum gerçekten bu arada. Eşleştirme hiç bulmuyor. İnanın yani yayın açsam bir saat eşleştirme bekleriz diye düşünüyorum. O yüzden günlük hayatta böyle on maç on beş maç atamadığım için sadece bir iki maç atıp çıkıyorum. üç saat dört saat eşleştirme bekliyorum. iki maç üç maç atıyorum. En güzelini video olarak sallıyorum abi kanala. Onun dışında zaten günde on maç on beş maç atmak için saatler boyu eşleştirme beklemem gerekiyor. O kadar da işsiz değilim yani. Ama yayınlarda da efsanevi dereceli kasarız diye düşünüyorum. O yüzden yayınları takip etmeyi unutmayın. Efsanevi dereceli de efsane rankına çıkmak istiyorum abi. Sonra sicil hesap tanıtımı videosu yapışır bence. Hem efsane hem imparator. Sonra şak bir hesap tanıtım videosu. Bunu oynarız. Akar diye düşünüyorum. Dönüşecek bu. Bunun dönüşmesi hoş olmadı ya. Çok kötü timing. Deneyelim mi? Evet. Kanka ölmeyeyim ben. Kes onu. Çok iyisin. Çok iyisin kanka, helal.
Güzel.
Akşam düşleri.
Kuleyi alır mısın? Akrebini alayım mı? Alayım herhalde. Sen bir daha geri dönme, bir saat uğraşma. Güzel. İkinci temi de bitirdim. Normalde Zhonya çekerdim ama item bitireceğim ya. Ayakkabıyı da ver. Tamam, Zhonya'yı biraz geç bitireceğiz. Zed zaten bana fokus atmıyor gibi. yedi dakikadır Zed'den bir tane ulti yemedim. Bir sonraki base'de artık Zhonya çekeriz. Ne yapıyorsun lan? Bana bubble atıyor çocuk. <laughs>
Her şeyle yüzleşirim ama göz göze gelmem.
Buraya oynar mıyız? Ultim yok gerçi ama. Burası biraz zor gibi ya. Ultim döndü. Ultim dönüyor. Çok güzel tuttum ikisini, oyna kanka, bastım ultiye.
Ben bir tehdit var mı diye
Yok. Canları da çok az. Abi ikisi de yan yana. Oraya var ya bir flash Q koysam ikisi de yatacak ama çok kapattılar orayı. Zed falan hepsi geldi oraya. Çok güzel oynadıklarını oraya aslında var ya. Oraya bir flash Q atsam çok güzel olmaz mıydı? İkisi böyle tam dip dibe durmuşlar. Gel Q at der gibi. Neyse ormandan devam. Güzel. Blue, Blue'um kalmadı lan. Manam kalmadı.
İnsanlar peşlerinden koşabilsin diye düşleri.
Yat artık aşağı. Abi çok zor orman dönüyor bu şampiyon ya. Güzel. Tamam. Ultim yirmi saniye abi. Takım olarak iyiyiz. Benim, yani Jinx'in inanılmaz dayak yemesini bekledim ama Jinx ilginç bir şekilde bu çocuğa güzel direndi.
Bir tehdit var mı?
Karşıdaki Corki abi top bir Zeri, Varus, bir hero'su daha var çocuğun.
Bakmak fazla değil.
Ezreal. Çok güzel oynuyor çocuk A D C'yi. Bizim takıma geldiğinde genelde kolay kazanıyoruz. Ama bizim Jinx iyi direnmiş, hatta dövmüş abi. Helal lan Jinx. Otofil Jinx'sin bir de sen. Güzel. Herkes koridorunu dövüyor gibi ya. Aatrox top lane'i dövüyor. Ben jungle'ı dövüyorum. Bot lane'imiz iyi. Mid'i çok kontrol edemedim ama midimiz de üstün gibi. Şöyle ormana dönelim. Ben biraz fazla farma yatıyorum. Erkenden item bitireceğim. üç itemden sonra vurur abi benim karakterim. Patır kütür. Şu an böyle little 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 yani. Şu an dür dürter. Güzel, Zhonya'yı da bitirdim. Şu an aktif savaşabiliriz ya. Geliyorum abi. Üçüncü itemi de aldığımda Rabo'dan alırım büyük ihtimal. O zaman ben yokum. Güzel demeye çıkartırız ama. Beni bekleyin lan. Oğlum. Güzel. Üçünü, üçüne bastım ulti kanka. Yine arındır bastı lan Corki. Kes Corki'yi. Çok iyi oğlum. Telal lan. Bunu da kes, bunu da kes, bunu da kes. Sen nereden geliyorsun? O da sattı. Güzel.
Şeyi unutuyor.
Ejder var. Minimum üç kişi ulti basıyorum abi. Çok temiz oynuyoruz oyunu. Red'in var mı? Yok. Kostümü beğenmedim bu arada ya. Biz kışın seçilmişinden devam abi Lillia'da. Kill efektleri çok gözüme hoş gelmedi. Ayda narkil aldı. Karşılar da top bir yani. Şu an herkes top bir abi oyunda. Güzel. Bunların canı yok. Topta Jinx oğlum. Ultim yok. Lan lan bir hareket. Oğlum yat aşağı lan. Kule kule kuleyi tankla, kuleyi tanklayın lan, kuleyi tanklayın. Ulti attım Morgana'ya. Helal. Ultiyle mi öldürdüm Morgana'yı acaba? Ben ulti attım Morgana'ya. Morgana uyudu. Jinx ulti mi attı acaba? Öyle bir şey mi oldu bilmiyorum ama. Güzel. Ormanımızı devam. Çok iyi. Lan. Ya şu Blue'nun çıkış animasyonu beni deli ediyor ya.
Esnemek uyku öncesi gülümsemedir.
Şöyle ikisini birden. Güzel koyduk base'i. Ee, anti shield da alınabilir de direkt Rabadon bitirelim ya.
Tehdit var mı diye bakayım.
Bir tane gargoyle var abi karşıda.
Beş defa bakmak fazla değil ki.
Anti shield aldınız mı adamların gargoyle'unu, shield'ını tamamen bitiriyorsunuz. Ama şu an çok gerek yok. Zaten Aatrox'ta yılan dişi var.
İşlere geldi.
Anti shield itemleri çok güçlü ya. Gir gir barona gir. Hepsi yukarıda. Gir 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 kanka. Hepsi yukarıda. Hepsi yukarıda oğlum adamların. Baron çıkmış. Onlar yukarıda ne yapıyor? Zed'i göremedim. Zed'i göremedim. Aa, Zed çalmayı deneyecek. Çok iyi. Oğlum smite atamadım. Beni kurtar, beni kurtar. Çok iyi. Base base hemen base hemen base. Oha, Nami ne can bastın. Helal lan takım. Abi smite atamadım. Çok büyük ihtimalle Zed smite attı. Burstleyemedi, benim Q'ma kaldı. Çünkü ben Q smite'a bastım. Ee, Q'da kaldı. Smite gitmedi o yüzden diye düşünüyorum ama. Benim smite bozuk zaten. Bazen gitmiyor ya. Yani o anlamda değil, atamıyorum. Ölü bölge boyutunu mu çok yüksek yaptım, çok mu kıstım anlamadım ama bir ölü bölge boyutuna bir bakmam lazım benim smite'ın.
Gündüz düşleri.
Bazen bassam bile alakasız yerlere gidiyor abi. Ölü bölgeden dolayı da o ölü bölge ayarını bir tür kontrol etmem lazım. Bir ara.
Şu.
Güzel bir base atalım hemen. Rabadon da bitti. Hemen anti shield ver reis bana bir tane. Anti shield'ımızı da şöyle koyalım.
Var mı diye bakayım.
Güzel. Güzel.
Beş defa bakmak fazla değil ki.
Hayda kanka, A F K kalma la.
Kaçacağım.
Oğlum tam yerinde A F K kaldın kral, yapma la. Şu eloda. İçeriye bir flash ulti Zhonya girer miyim acaba, ama Jinx'imiz yok, girmeyeceğim girmeyeceğim girmeyeceğim. Güzel, Jinx geri geldi. Şu an bak içeri şöyle flash Q ulti Zhonya koymadım mı? Hepsini ultilerim de. Jinx'imiz yok. Satmak istemiyorum. Adamlara shutdown falan verirsek şimdi oyuna oyuna dönerler.
İnsanlar bilsin diye düşlerine girer.
Hiç gerek yok reis. Elomuz düşük değil. Kaybetmeyelim. Oğlum o ne lan? Bir Q atayım dedim. Yok, tuttular alt kuleyi. Neyse, iki inhibitor kafi ya. Blue'sunu da alalım. Blue'sunu da alalım. Güzel. Benden hepinize bir blue kanka. Jinx geldin mi artık? Jinx oğlum oyunu bitirirdik lan Jinx. Neyse bitirmeyelim. Biraz video uzasın. Biraz uzasın ya. Rakip hiç tepki veremedi lan bize. Fight'larda çok sağlam, çok güçlü oynuyoruz. Jayce'in de durumu bayağı iyi. Tamam. yirmi altı saniye üçüncü ejder. üçüncü ejderi de alırsak. Karşı hiçbir şey vermedim bu arada. Bir baron, iki ejder, bir alamet aldım. Alırsak üçüncü ejderi. Morgana ne yapıyorsun sen? Gelmiş oradan gizli gizli push atıyor buraya. Oğlum attı lan harbiden. Gelen minyon. Aa Morgana burada ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun lan? Oğlum sen niye base atmadın? Hop yat aşağı. Kanka sen niye base atmadın? Manyak mısın? Oyunu sattın. Üçüncü ejder. Adam oradaki minyonları pushlayacağım diye hırs yaptı lan. Çok iyi. Güzel. yirmi saniye sonra direkt barona girdik kanka. Morgana yetişemeyecek. Rakip tilt olmuş ya. Ben şöyle hepinize bir red vereyim. Kanka fightlamayın, size bir red vereyim. Bekle bekle, size bir red vereyim. İyi fightlayın. Al doping veriyorum size. Al verdim kanka. Hepinize red verdim. Ne yaptınız? Dövdünüz mü? Dövdünüz. Bana çok gerek kalmadı. Bir tık daha beni bekleseydiniz keşke be abi. Bitti oyun. Bitti bitti. Güzel. Hepinize red verdiğim için asist almam gerekiyor. Onu kule altı kes bar. Çöp. Evet. Sıkıntı yok. Bitir bitir kanka oyun. Son fight'tan asist alamadığım için bitir la. Bitir bitir. Son fight'tan asist alamadığım için büyük ihtimalle M V P olamayacağım ya. Orada adamları red alayım diye dört kill'den ne asist ne kill alabildim. M V P orada kaybetmiş olabiliriz. Çok büyük ihtimalle. Çünkü dört sıfırdık. Gerçi bir de gittik kuleye öldük ama. yüz beş damga artı metanetimiz varmış. yüz altı damga olduk. Çok güzel abi. Jinx M V P mi oldu? Ney? Oğlum adam otofildi lan. Adam otofil Jinx'ti lan.
dört bir on bir oynamışım. otuz k damage atmış abi Jinx, çok iyi. Çok iyi kanka. Güzel maçtı ya. yirmi sekiz on iki bitti skor. Güzel. Şöyle bir elolara bakalım. yüz beş damga, yüz damga, altmış damga A D C main'miş. yüz iki damga supportumuz var. yüz sekiz damga, yüz on. Oğlum herkesin elosu yüksek. yetmiş iki, yüz on bir ve altmış iki güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.